Osmanlı döneminde hamamlar cami ve vakıflara gelir amacıyla yapıldıkları için en iyi korunmuş yapılardı. İstanbul'daki pek çok tarihi hamamın günümüze kadar ayakta kalabilmesinin de en önemli nedeni geçmişte çok iyi korundukları içindir. İstanbul'un hem Avrupa hem de Anadolu yakasında pek çok tarihi hamam var. Özellikle Avrupa yakasında tarihi yarımada dediğimiz Eminönü kesiminde sıkça karşılaştığımız bu hamamlardan biri de Çemberlitaş Hamamı. Çemberlitaş Hamamı bin beş yüz seksen dört yılında üçüncü Murad'ın annesi Nurbanu Sultan tarafından Üsküdar'daki Valide Atik Külliyesi'ne gelir amacıyla yaptırılmış. Mimar Sinan'ın eseri olan Çemberlitaş Hamamı, aydınlık feneri, kubbeleri ve pek çok mimari ayrıntılarıyla İstanbul'un en güzel, en büyük ve en eski hamamlarından. Çemberlitaş Hamamı dört yüz yıldır temizliğe hizmet veren İstanbul'un en önemli tarihi hamamlarından biri. Sıcaklık, ılıklık, soğukluk, camekan ve külhan yani ocak kısımlarından oluşan hamam, çifte hamam olarak Mimar Sinan tarafından yapılmış. Çemberlitaş Hamamı soğukluk yani soyunma yerini aydınlatan on sekiz metre yüksekliğindeki kubbenin üzerindeki aydınlık feneri ile son derece zarif mimari özelliklere sahiptir. Hamamın giriş kapısındaki kitabe özgün haliyle korunmuştur. Soğukluk kısmı üstünde camekan denen odacıklar bulunur. Burada soyunanlar hamamın sıcaklık kısmına girip yıkandıktan sonra yeniden camekana gelip giyinirler. Soğukluk kısmı hamamdan çıkanların dinlenip çay kahve içtikleri hamamın en büyük alanıdır.
Uzun süredir ailemle beraber bu hamamı işletiyoruz. Ee, benden önce babam vardı ve onun babası vardı. Hamamcılık zor bir meslek. Neden? Çünkü birincisi insanla uğraşıyorsunuz. Ee, ve işinizin her zaman başında olmak zorundasınız. Ee, personeliniz de insan, müşteriniz de insan. Buradaki hizmet yüz yüze yapılan bir şey. Yani personeliniz müşterinizle yüz yüze onu yıkıyor, keseliyor, masaj yapıyor, dokunuyor. Dolayısıyla birincisi personelinizin e, ruh durumu, eğitimi ve benzeri birçok şey önemli. İkincisi hani müşteri çok, çok büyük, geniş bir profil var. Yani buradan bir iş adamından tutun çok büyük bir bürokrata, e, sıradan hani işi gücü olmayan ve bugünü de hani gideyim bir hamamda e, bugünü de öyle harcayayım diyen hani boş bir adama kadar herkesi burada aynı göbek taşında, e, aynı hizmet kalitesinde e, tutmak zorundasınız. Bir de bizim o yüzden e, bunun için işin başında durmak gerekiyor ve o yüzden de çalışma şartları bizim açımızdan, yani işletenler açısından çok ağır. Yani çok uzun bir e, saat açık burası. E, dolayısıyla hani çok uzun saatler çalışmak zorundayız. İşte hafta sonu yok, bayramı yok. Nüfus sayımlarında bile açığız özel izinle.
Çemberlitaş Hamamı'nın sıcaklık kısmı on iki sütunlu ve on iki köşeli bir düzenden oluşuyor. Ortadaki göbek taşı sıcaklığın en sıcak yeri. Her köşede halvet denen ve daha sıcak olan odacıklar bulunuyor. Kemerlerle örtülü halvetler üzerinde beyitler yer alıyor. Bir çeşit özel yıkanma yeri anlamına gelen halvetlerde en az iki kurna bulunuyor.
Sıcaklık kısmını büyük kubbe üzerindeki fil gözü denen küçük pencerelerden giren gün ışığı aydınlatıyor. Dar kalıplı vişne çürüğü renginde fes, koyu renk pantolon, açık renk gömlek, üstüne yelek. Kuşakta köstekli saat, saldırma denen büyük bıçak, omza atılan ceket. Arkasına basılmış yumurta topuklu sivri burunlu ayakkabılar, yampiri yürüyüş. Uzaktan geldiği belli etmek için atılan naralar. Tüm bu karakteristik özellikleriyle tanınan Külhanbeyi tipine aslında hepimiz aşinayız. Ancak Külhanbeyi isminin nereden geldiğini ise çoğumuz bilmeyiz. Külhanbeyi Türk hamam kültürünün tarihimize kazandırdığı bir stardır.
Savunun lan! Çomaksız köyde itlik mi taslarsınız? Bunu kim yaptı diye soran olursa yandım Ali tepti dersin.
Hamamda suyun ısınmasını sağlayan ateş yanan bölüme külhan. Bu işle ilgili görevi hamamı ısıtmak olan kişiye de külhancı denir. Külhanda eskiden kalın ağaç kütükleri yakılırdı. Temel kural ise ateşin sürekli yanmasıydı. Kalın ağaç kütüklerini taşımaya yardımcı olan külhanın yamağına da külhanbeyi denirdi. Annesi babası olmayan barınmaya muhtaç çocukların hem barınma hem de çalışma ihtiyacını gidermek amacıyla külhanın yanında çalışan külhan beyleri hamamın ocak kısmında barınır, boş zamanlarında da varlıklı insanlara sataşırlardı. Bu kimsesiz çocuklar arasında zamanla dayanışma başladı. Birlikte gezip güç durumdaki çocuk ve kadınlara yardım eder, ağır yük taşıyanlara, fakirlere iyi davranır, zengin çocuklara kasap ve kömürcü esnafına sataşırlardı.
Bir süre sonra halk arasında rahatsızlıklara sebep oldukları için adları kabadayıya çıkmış, dönemin emniyetini sağlayan polislerin de belalıları olmuşlardı. Giderek bozulan sosyal dokunun ürünü olarak Külhan Beylerinin sayısı gittikçe artınca bin sekiz yüz kırk altı yılında çıkarılan bir fermanla İstanbul'daki hamamlar polisler tarafından basılarak Külhan Beyleri toplanmış ve dağıtılmış. Birçoğu askere alınmış, Nizam-ı Cedid birliklerine katılmıştı. Tüm imajı olumsuz olmasa da yine de bir halk şiirinde şöyle anılmaktan kurtulamadı. Dangıl dungul bitli ayvaz mı desem, hamam külhanında haylaz mı desem. Külhan Beylik ortadan kalkarken ruhunu ve adını Doğu toplumlarında varlığını sürdüren kabadayılığa devretti. Bu ruh ve ad yüzlerce öykü ve romanla, onlarca filmle yaşamaya devam etti. Gerçek anlamda Külhan Beyliğin sona ermesine polisin hamam baskınları değil, hamamın yirminci yüzyılın başından itibaren ticari ve kültürel olarak gerilemesi neden oldu.